Mehmet Hoca ile Kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde iki örnek ile mol konusunu baştan sona tekrar edeceğiz. Başlıyoruz. sıfır üç mol H iki O yani su molekülü ile ilgili aşağıdaki boşlukları tamamlayınız deniliyor. Şimdi kaç mol molekül olduğu soruluyor. Molekül kelimesi H iki O hidrojen ve oksijenden oluşan bir su molekülüdür. Su molekülü olduğu için bize sıfır üç mol su verilmiş. Öyleyse sıfır üç mol molekül olduğunu anlamış olmamız gerekir. Çünkü sıfır üç mol su sıfır üç mol su molekülü demektir. İkinci seçenek gramı soruluyor. Grama başvuralım. bir mol H iki O'nun M A dediğimiz molekül kütlesini bulalım. Hocam iki çarpı hidrojen bir olduğu için bir artı oksijen bir çarpı on altıdan toplam kütle on sekiz gram çıkıyor. bir mol su on sekiz gram ise sıfır üç mol su kaç gramdır? Dikkat edeceğiniz şey şu: molün altına mol, gramın altına gram yazmak. İçler dışlar çarpımı bir çarpı x eşittir sıfır üç çarpı on sekiz. Dolayısıyla beş virgül dört gram sonucuna ulaşıyoruz. beş virgül dört gram. Hocam ikinci yöntem deneyelim. Burası birinci yol. İkinci yola başvuruyoruz. Formül yöntemi. N eşittir M bölü M A. Verilenleri söylüyorum. M kütle değerimiz yani gram. M A mol kütlesi, bir molün kütle değeri, N ise moldür. Öyleyse mol eşittir kütle bölü M A. Biz molü biliyoruz sıfır üç. Gram istendiği için kütleyi bilmiyoruz ve M A olan on sekizi biliyoruz. Kütle eşittir sıfır üç çarpı on sekizden kütle beş virgül dört gram olur. Bu da ikinci yöntem. Üçüncüsü, kaç gram oksijen atomu içerir?
İfade bizden oksijeni sorguluyor. Şimdi dikkat ederseniz bir mol H iki O'da bir mol oksijen yani on altı gram oksijen var. bir molde on altı gram var ise soruda verilen sıfır virgül üç mol H iki O'da kaç gram oksijen olur? İçler dışlar çarpımı sıfır virgül üç çarpı on altı, bu da dört virgül sekiz gram oksijen olur. Tekrar söylüyorum, molün altına mol, gramın altına gram gelecek şekilde orantı kuruyorsunuz. Öyleyse cevabımız dört virgül sekiz gram oksijen bulundurmasıdır. Evet, sonuncusu tane atom içerir. bir mol H iki O iki mol oksijen, pardon iki mol hidrojen, bir mol oksijen, dolayısıyla iki artı birden üç mol atom içerir. Tekrardan söylüyoruz. bir mol su, iki mol hidrojen, bir mol oksijen, toplam üç mol atom içerir. Öyleyse bendeki sıfır virgül üç mol H iki O kaç mol atom içerir? İçler dışlar çarpımından sıfır virgül üç çarpı üç sıfır virgül dokuz mol atom içerir. Fakat soru bizden taneyi soruyor. Eğer molü taneye dönüştürecekseniz kural net. Molü taneye dönüştürmenin kuralı mol ile Avogadro sayısını çarpmaktır. Bizdeki mol atom sıfır virgül dokuz. Öyleyse sıfır virgül dokuz çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diyoruz. Söylediğimi yazıyorum. sıfır virgül dokuz çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten yazıyoruz yukarıya. beş virgül dört yüz on sekiz çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir demektir. Cümleyi baştan aldım. Molü taneye dönüştürmek Avogadro'yla çarpmaktır. Bir molün tane karşılığı Avogadro ile çarpılmasıdır. İkinci örneğimize geçiyoruz.
üç virgül altı çarpı on üzeri yirmi beş tane atom içeren molekülü ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Hocam bir mol maddenin ne olursa olsun bir molü Avogadro sayısı kadar. Burada parantezde verilmiş altı çarpı on üzeri yirmi üç tane eşit olduğunu bileceğiz. bir mol Avogadro sayısı kadar tane demektir. Öyleyse bizim elimizdeki üç virgül altı çarpı on üzeri yirmi üç tane kaç mol olur? Baştan hatırlatıyorum. Molün altına mol, tanenin altına tane gelecek şekilde oranladım. İçler dışlar çarpımı. X çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç eşittir üç virgül altı çarpı on üzeri yirmi üç. Burada x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı altı çarpı on üzeri yirmi üçe bölüyorsun. Dolayısıyla x yalnız kaldı. sıfır altı çarpı on üzeri, pardon şurada yanlışlık yaptık. on üzeri yirmi beş olmalıydı. Evet, orayı düzelttim. on üzeri yirmi beş. Dolayısıyla on üzeri yirmi üç yukarı eksi olarak geçiyor. onun karesi kaldı. Buradan da sonuç altmış mol çıkıyor. otuz altı çarpı on üzeri yirmi dört bölü altı çarpı on üzeri yirmi üçten altmış mol. Şimdi gelelim, burayı bulduk. altmış mol ne ama? Dikkat edin, tane atom demiştik. Öyleyse mol atomdur. Bunu bulduk. Bileşiğin bir molünü bulalım. Bileşiğin bir molünde dört mol karbon, sekiz mol hidrojen, topladım on iki mol atom bulunuyor. bir molünde on iki mol atom varsa altmış mol atom kaç molünde olur? X çarpı on iki, altmış çarpı bir, dolayısıyla beş mol C dört H sekiz molekülümüz vardır. Biz şu an bileşiğin kaç mol olduğunu bulduk. Şimdi sorular daha kolay çözülecektir. Bize kaç gramdır diyor birinci öncülde. Hocam bir mol C dört H sekiz dört çarpı on iki kırk sekiz. sekiz çarpı bir sekiz, elli altı gramdır. bir molü elli altı gram olan bu maddenin beş molü kaç gram olur? beş çarpı elli altıdan iki yüz seksen gram olur. Demek ki bileşik iki yüz seksen gram. Kaç gram hidrojen içerdiği soruluyor. Yazıyorum. bir mol C dört H sekizde sekiz çarpı birden sekiz gram hidrojen vardır. O zaman beş mol bileşikte kaç gram hidrojen bulunur? Hidrojen beş çarpı sekizden kırk gram olur. Öyleyse hidrojenin kütlesi kırk gram. Hocam toplamı iki yüz seksen gram, kırk gramı hidrojense öyleyse geriye kalan iki yüz kırk gramı da karbondur. Böyle bir yorum da hemen yapmış olalım. Devam ediyoruz. Kaç tane molekül içerir? bir mol Na tane molekülse bendeki beş mol kaç tanedir? beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane moleküldür. Na altı çarpı on üzeri yirmi üç, beş ile çarpıyorsunuz. otuz çarpı on üzeri yirmi üç oluyor. Cümleyi söylemiştik. Molü taneye dönüştürmek, molü Avogadro ile çarpmaktır. Onun için beş ile altı virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi üçü çarpmış oluyoruz. Gelelim son seçeneğimize. Bize kaç mol karbon olduğu soruluyor. Şimdi burada da işlemi şöyle düşünüyorsun. Hocam bir mol C dört H sekizde dört mol karbon var. Öyleyse bizim bileşiğimiz olan beş mol C dört H sekizde kaç mol karbon olur? beş çarpı dörtten yirmi mol karbon içerir demektir. Cevabımız yirmi. Arkadaşlar işlemleri basamak basamak yapmaya özen gösterdim. Dikkat ederseniz bileşiği bulduğunuzda, bileşiğin molü olan beş molü bulduğunuzda işlem bileşik üzerinden daha kolay hareket edilerek bulunabiliyor. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Abone olarak lütfen destek olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.